Elfide Kalaycı. Kastamonluyum. Bozkurtlu yani Bozkurt'un köyünde. Ben gidiyorum. Kastamonu'ya gittim üç sefer, dört sefer. İmkan yok. İmkanlar bu. Yani motor parçası değil, buradan alıp da şuraya vursak. Bu kalp. Bu kalple idare edeceksin. Kalp az çalışıyor dedi. Gittik, bir senede çekiyorum. Keşke yani önce buraya gelseydim. Ameliyatım iyi geçti. Allah'ıma bin kere şükür. Doktorlarımıza, hastanemize. Allah'ım bin kere şükür. Yani iyiye gidiyor. Önceden böyle yataklara kalkamıyorum. Karnımın baygınlığını yukarı kalkamıyorum. Gözlerimin kapağı kalkmıyor. Ben bu kadar yani imkan olduğunu bilseydim gerçekten gülüdüm. Gerçekten pişman oluyorum.
Profesör Doktor Korhan Erkanlı, Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nde çalışmaktayım. Hastamız yaşlı bir hasta. Uzun yıllar boyunca kalp yetmezliği tedavisi zannedilerek uzun yıllar boyunca yanlış tedavi almış hasta. Sürekli bir ayaklarında şişkinlik, karında şişme, nefes alamama, tansiyon düşüklüğü gibi çeşitli sebeplerden dolayı defaten doktorlara gitmiş. Hastada kalp yetmezliği var, senin böyle yaşaman lazım diyerek hastayı böyle ilaç tedavisi vererek yollamışlar. Daha sonrasında hasta bizim hastanemize başvuruyor. Yapılan tetkiklerde konstriktif perikardit dediğimiz kalp zarının tamamen taşlaşmasıyla ortaya çıkan bir hastalık olduğunu ortaya koyuyoruz. Bu kalp zarı öyle bir şey ki taşlaşarak kalbin tamamen atmasını engelliyor ve kalbi dışarıdan sıkıştırıyor. Sıkıştırdığı zaman da hasta nefes alamıyor, ayakları şişiyor, karında şişkinlik oluyor ve hasta gittikçe kötüleşen bir tabloya giriyor. Yavaş yavaş böbrek yetmezliği ve organ yetmezlikleri gelişerek hastanın kaybına kadar giden bir süreç oluşuyor. Bu gibi durumlarda biz tanıyı koyduktan hemen sonra hızlı bir şekilde hastamızı yatırdık, ameliyata hazırladık ve ameliyata aldık. Ameliyatta kalp zarının özel bir soyma tekniği var. O taşlaşan kalp zarını tamamen vücuttan uzaklaştırarak kalbin çalışmasını sağladık. Şu anda kalp tamamen normal çalışıyor ve hasta tamamen sağlıklı ve normal hayatına kavuştu.